Sayın güzel kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kardeşim. Şöyle Mitşin'e doğru atlayışı gerçekleştirdim. Mükemmel bir şekilde şu çatıyı alıp gelen giden varsa mıhlamak istiyorum. Abi silah. Abi M K ne ya? Yok mu oğlum adam akıllı bir silah? Neyse olmayabilirdi diyeceğim de adam mı gelmedi, ben mi yanlış fark ediyorum bilmiyorum. Harbiden adam gelmedi lan. Oğlum zaten uz- şeyde uzak geçiyor. Buraya nasıl adam gelmiyor arkadaşlar? Vallahi gelmedi. Abi ben hemen şuraya lootlayıp hızlı bir şekilde derken ha orada tabi bot galiba da ileri gidiyor. Neyse abi ben şurada hemen lootlayayım. Ondan sonra görüşürüz inşallah. Kanala abone olmayı, hediye olarak size beğeni bırakmayı ihmal etmezsen sevinirim. Ve bu arada arkadaşlar ufak bir açıklama yapayım. Bir önceki maçta girdim ve öldüm. Ve bir önceki maçta beni öldüren adam da öldürmüş, ölmüş galiba. O da şu an bu maçta. Eğer intikam alırsam adını söyleyeceğim. Evet abi, hafiften bir lootumu gerçekleştirdim. Bir markete uğrayacağım. Ulan şu kasaları açayım da. Ha ses var. Nerede o? Bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Bu arada arkadaşlar Mitşen eskiden böyle değildi abi. Her yer adam kaynıyordu. Şu an bırak adamı, bot bile gelmedi yani. Hesaplayın demek istediğimi. Şimdi abi bir susturucu alacağız. Bir şarjör alacağız. Şu an her şeyimizi tamamladık. Bombamız, molotofumuz, smoke'umuz, her şeyimiz var. Yukarıdan bir sıkışma sesleri aldım. Şu altı x tak, üçe çek. Görebilir miyim? Mitşen'de şey vardı ama. <clears throat> Ha gördüm. Oğlum bu ses ne? Yakın olabilir mi? Vallahi yakın olabilir sanki arkadaşlar. Bu kamikaze mi sıktı? Ne sıktı o? Sanki benim gö- gördüğüm bu değil diye hissediyorum. Ama ha bu mu? Bak. Dur abi sen. Şu kayanın arkasındaki bot arkadaşlar da. Özür dilerim.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Şimdi arkaya döneceğim. Hemen geliyorum. M yirmi dördün yükseltmesi var ama hiç fark etmez. M yirmi dört derken bu ne? Oğlum zaten kilim yok. Mezar T V. Mezara T Y. Sağa sola kaçacağım, koşacağım diye uğraşma. Affetmem abi. Affetmem. Bizde af yoktur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Power'dan şeyi açtılar. Ulan şu yedi tane sandığı açtım. Gideyim şeyi çağırayım diye. Ejderhayı. Millet benim aşımı bekliyordu. yedi tane şeyi topladım. Aşmaya gideceğim. Ula bir baktım. Ejderha çağrılıyor diyor. E buradan birileri sıktı. Nerede? Şu Arden'in şırıngası nedense kullanmak istiyorum abi. Biraz sonra fight esnasında kullanacağım diye canım çıkmasın. Neyse abi ben şöyle bir yavaştan yaklaşayım. Ulan mide de drop vardı. Drop'a bile bakmadık. Hatta bak bir drop daha düşüyor. Ve sandığım birinden A M R çıktı. Mermisi az diye A M R'yi almadım abi. Bilmiyorum hata mı ettim ama. Bak sandık var burada. Kaskım üç içtiyse tek yemem, biraz ona güveniyorum ama şu sandığı kim öldürdü? Abi nerede bu insanlar ya? on üç kişi kaldı abi. Ben şöyle bir üç x takayım da şuralarda yakın bir fight çıkarsa biraz daha temkinli oluruz derken alan da yukarı verdi abi. Ben alana doğru hareket edeyim arkadaşlar. Ha biri var. Bu ne yapıyor burada? İleride de sanki bir araba var ama o spam arkadaşlar. Tamam bunu çektim. Herhalde vuran bu olabilir miydi? Bilmiyorum olur mu olmaz mı ama şöyle alana doğru gideyim abi. Şurası var ya aslında alanda ben beklesem buradan bu maçı bile alırım ama işte beklemek de bana göre değil abi. Huyum kurusun biraz şeyim. Hareketliyim abi. Hatta çok hareketliyim. Hatta Ronaldinho gibiyim yani. Bu çalımlarım malımlarım efsanedir. Şundan biraz mermi çeksem mıhlanır mıyım acaba?
Şundan birazcık beş elli altı varsa çekeyim abi. Tamam. Bu kadar mermi yeter. Sanki bir şeyler hissediyorum. Bir şeyler olacak gibi ama ne olacak bilmiyorum abi. Abi ben şöyle bir <clears throat> karar verdim. Şu arabayla gezeyim. İlla birileri sıkacak. Bir şeyler yapacak yani. Adam arayacağım diye uğraşmayayım. Şu arabayla ben adam bulurum herhalde. sekiz kişi var ama neredeler bilmiyoruz. Bir tanesi alana bayıldı. Kardeşim var mı buralarda kimse? Evet. İşte arayıp da bulamadığımız ses. Gördüm adamı. Vallahi gördüm. Oo, fark etti beni. Ne yapıyor? Bir şeyler kullandı. Sen hayırdır? Lazere geçmem lazım. Yakında biri var ve onu arkadan darlıyorlar sanki. Şuradan peki ben bir bomba denemem yok mu? Şöyle ağacın arkasına doğru bir atayım abi. Güzel bomba. Kötü bombaymış. Oğlum onlar nereye gitti? Aynen öyle dur. Durman lazımdı. Bu da şey yapmıyor abi, göstermiyor. Kıpırdama. Özür dilerim. Özür dilerim. Sen de ben gibi video çıkaracağım da canın çıkıyorsa hakkını helal et kardeşim. E dört kişi kaldı. Bunlar takım mı değil mi? Alan bu tarafta. Ben alana mı gitsem? Ne yapsam bilmiyorum ama ben alana gideyim abi. Ben alana gideyim. Şöyle alana geldik. Evet. Bu ne? Araba. Abi buralardaydı ya. Şu altı kişi takayım mı? Ha, birini gördüm. Baygın. Geriden birisi gelecek mi? Önemli olan o benim için. Önümdeki evde bir ses var. Abi şu üç x'i tekrar geçmem lazım. Oğlum ne oluyor lan?
Yan lan. Yan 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 yan. O baygını kaldıracaklar galiba. Abi gerçekten de var ya birazcık kötüyüm ya. Kötü bir pozisyonda kaldım sanırım. Bak şu şey de yok. Ne yapacağız? Ya şuraya kadar gelip de şu maçı verirsem üzülürüm abi. O yüzden arkadaşlar şöyle ufaktan bir rotate atmam lazım derken bu ne? İyi. Onu baydık. Şimdi bunlar telaşeye girecek mi? İki, iki baygın var da. Abi oraya da adam gidiyor. Ha orası alan dışında mı? Sanırım orası da alan dışı. Oğlum bunlar takım lan galiba. Evet. Ha bunlar takım değil. O ne yapıyor? Sanki ping varmış gibi oynuyor adam. Adamını kurtaracağım diye çalışma, mıhlanırsın. Aynen öyle bak. Abi çok sağlam vurdu. Çok çok sağlam vurdu. Bir tane daha yemem lazım. Bir tane daha yemem lazım. Peki oraya biz bir bomba denesek abi şöyle. Hadi bakalım. Aa o gitti. Öteki de yaklaştı. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Hayırdır lan bassam.
Victory belongs to us.
Evet arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim, on bir leş bin altı yüz doksan sekiz hasar ile muhabbetimiz olan Livik'ten ayrılıyoruz. Arkadaşlar ben mi kötüyüm, rakipler mi çok iyi? Her zaman video çıkmıyor. Bu tarz videoları da kaçırmayalım lütfen. Abone olarak, beğenerek bana destek olabilirsiniz. İnşallah çok çok güzel yerlerde, çok çok güzel videolarla karşınızda olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.